Deniz kenarındaki gizemli kabuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde masmavi suların altın sarısı kumlarla buluştuğu bir kıyı varmış. Burası öyle güzelmiş ki dalgalar kıyıya usulca vururken minik balıklar suyun içinde dans eder. Martılarsa gökyüzünde neşeyle süzülürmüş. Sahilin kenarında uzun palmiye ağaçları yükselir. Onların geniş yaprakları rüzgarla usulca sallanarak çocuklara gölge olurmuş. Gün batımında gökyüzü turuncu, pembe ve mor renklere bürünür. Denizse sanki gökyüzünün aynası gibi tüm renkleri üzerine yansıtırmış. Sabah olduğundaysa sahilin kumu sıcacık olur. Minik yengeçler kumun altından başlarını çıkarıp etrafa merakla bakarlarmış. İşte bu güzel sahilde Yağız ve Nehir adında iki kardeş yaşarmış. Onlar için bu kıyı sadece bir oyun alanı değil, maceralarla dolu bir dünya gibiymiş. Yaz aylarında en sevdikleri şey kumdan kaleler yapmak, dalgaların arasından atlamak ve ilginç deniz kabukları toplamakmış. Bir gün sabah erkenden ayakkabılarını çıkarıp kumların üzerinde çıplak ayakla yürüyerek denize doğru ilerlemişler. Güneş ışıkları suyun üzerinde pırıl pırıl parlıyor. Dalgalarsa ince bir ninni gibi sahile vuruyormuş. Ama o sabah kıyıda farklı bir şey varmış. Nehir, bak, daha önce hiç bu kadar renkli deniz kabukları görmemiştim, diye heyecanla seslenmiş Yağız. Nehir hemen yanına koşmuş.
Gerçekten bunlar sanki gökkuşağı gibi, demiş. Eline aldığı mor çizgili kabuğu incelerken. Kırmızı, turuncu, mavi, sarı. O gün sahilde her zamankinden farklı bin bir renkte deniz kabukları varmış. İki kardeş büyülenmiş gibi kabukları toplamaya başlamışlar. Ancak bir süre sonra Nehir düşünmüş. Bu kabuklar burada ne arıyor? Acaba kime aitti? Diye sormuş. Tam o sırada sahilde yürüyüş yapan Deniz Dede yanlarına gelmiş. O denizi çok iyi bilen yaşlı bir balıkçıymış. Yağız ve Nehir'in kabukları incelediğini görünce gülümseyerek sormuş. Deniz kabuklarının ne olduğunu biliyor musunuz bakalım? İki kardeş başlarını sallamış. Sadece çok güzel olduklarını biliyoruz. Deniz Dede Yağız'ın elindeki büyük beyaz kabuğu işaret etmiş. Bu bir midyenin evi, demiş Deniz Dede. Elindeki büyük, pürüzsüz kabuğu göstererek. Midyeler ve istiridyeler bu sert kabukların içinde yaşar. Onları dalgaların sert çarpışmalarından, aç, yırtıcı balıklardan ve güneşin yakıcı sıcaklığından korur. Nehir'in gözleri büyümüş. Yani bu kabuklar aslında onların evi mi? Tıpkı bizim evimiz gibi mi? Diye sormuş. Deniz Dede gülümsemiş. Evet, aynen öyle. Ama bu evler zamanla sahiplerini kaybeder ve sahile vurur. Bazı kabukları ise başka canlılar yeni yuva olarak kullanır. Örneğin deniz yengeçleri. O sırada Nehir'in elindeki boş kabuğun içinde minik bir yengeç kıpırdamış.
Kardeşler heyecanla kabuğun içindeki yeni misafiri incelemişler. Vay canına, evini taşıyan bir yengeç, diye bağırmış Yağız. Mesela deniz yengeçleri, demiş Deniz dede. Onlara yalancı yengeçler de denir. Çünkü kendilerine ait kabukları yoktur. Bu yüzden sahilde buldukları boş kabukları ev olarak kullanırlar. İki kardeş sahile dikkatlice bakınca gerçekten de küçük bir yengecin kabuk taşıdığını fark etmişler. Yağız ve Nehir, deniz kabuklarının aslında doğanın ne kadar dengeli ve uyumlu bir parçası olduğunu anlamışlar. Ancak tam o sırada bir kabuğun içinde sıkışmış bir plastik parçası görmüşler. Bu da ne böyle? Diye üzülmüş Nehir. Kabuğun içine sıkışmış plastik parçasını dikkatle çıkarırken. Deniz dede derin bir nefes almış. Maalesef insanlar bazen sahile plastik ve çöpler atıyor. Rüzgar ve dalgalar bu çöpleri denize sürüklüyor. Ve bunlar deniz canlıları için büyük bir tehlike oluşturuyor. Yağız hemen bir çöp torbası bulmuş ve nehirle birlikte sahili temizlemeye başlamışlar. Eğer biz doğaya zarar vermezsek deniz canlıları da sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam edebilir, demiş Yağız gururla. Deniz dede iki kardeşin sahili özenle temizlediğini görünce gururla gülümsemiş. Gerçek kahramanlar pelerin takmaz, doğayı korur. Siz de denizin gerçek dostları oldunuz ve deniz canlılarının gerçek kahramanı, demiş gözleri sevgiyle parıldayarak. Unutmayın çocuklar, deniz bize değil, biz denize emanetiz. Tıpkı doğa gibi. Ona iyi bakarsak, o da bize güzelliklerini sunmaya devam eder.
Yağız ve Nehir temizledikleri sahile bakarak içlerini bir mutluluk kapladığını hissetmişler. Bundan sonra sadece deniz kabuklarını değil, doğanın bize emanet ettiği her şeyi koruyacağız. Doğamızı koruyacağız, demişler el ele vererek. O günden sonra Yağız ve Nehir sahilde oyun oynarken hem yeni deniz kabukları keşfetmişler, hem de sahili temiz tutmaya söz vermişler. Etraflarında gördükleri çöpleri her zaman toplamışlar. Ve eğer birini denize ya da sahile ya da yere çöp atarken görürlerse her seferinde kibarca uyarmışlar. Artık deniz kabuklarının bir süs eşyası değil, deniz canlılarının bir parçası olduğunu biliyorlarmış. Ve en önemlisi, doğaya zarar vermeden keşif yapmanın ne kadar değerli olduğunu öğrenmişler. Ve bu masal da burada bitmiş.